Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. İnşallah bütün pozitif enerjiler sizlerle birliktedir ve bugününüz güzel geçmiştir. Arkadaşlar bugün tekrardan kolektife niyeti aldım ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki de. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarımı yapmaktayım. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım. Bana, bana ulaşabilmek çok çok kolay. E, videolarımın altında açıklama bölümü var biliyorsunuz. Ve o açıklama bölümünde linkleri bıraktım. E, tıklarsanız WhatsApp e, sayfamda, Instagram sayfamda karşınıza çıkacaktır. Evet, bugün güzel bir açılım yapacağım. Detaylı bir açılım yapacağım. Sizler size uyan, güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Kötü, çirkin ve negatif olan ne varsa hepsini evrene iade edin gitsin ki tekrardan geri dönüş olmasın. Evet arkadaşlar, dileklerimiz tutulsun, güzel güzel dilekler tutulsun lütfen. Ben artık açılımı yapacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Yıldızınız yüksek ve enerjiniz bol olsun. Şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız öncelikle. Temiz, güzel ve pozitif bir fincan. Ben şimdi bu fincanı teker teker size anlatacağım. Ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tam ortayı gördünüz, belki biraz e, karanlık düşebilir ama bir göz var. Ve ben bu gözü seve seve patlatacağım. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Evet. Sevgili dostlarım, gitmek istediğiniz yollarınız öncelikle e, net olarak görünüyor şurada. Gitmek istediğiniz yollarınız var ve bu yollarınız gerçekten ardına kadar açık. S harfindeki bir insanı yoldan bekliyorsunuz. İsmin içerisinde ya da soy isminde olabilir. E, S harfi çıkmış ve bu S harfindeki kişi gelecek mi gelmeyecek mi gibi. Çok fazla soru işareti acaba, e, yani çok fazla muallakta kalmışsınız. Acaba gelirse e, iyi olur mu ya da iyi şeyler konuşur muyuz? İlişkimiz ne yönde ya da nasıl bir şekilde sonuç verir gibi e, soru işaretleri yapabilirsiniz tabii ki de kafanızda. Aslına bakarsanız soru işareti yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. He, tabii ki de bu S harfi siz de olabilirsiniz. Ama e, benim görebildiğim kadarıyla bu insan geldiğinde e, tekrardan geri gitmeyecek olan bir insan ve şu anda güncel olarak sizleri çok fazla düşünen bir kişi olduğunu görebilmekteyim.
Evet, şurada şunu görmüşsünüzdür. Yanında da bir tüfek. Bakın. Şöyle sabitleyeyim. Evet, bir tüfek var. Yani bu ne anlama gelir derseniz arkadaşlar çok hızlı bir haber gelecek. Yani beklediğiniz bir haberiniz var. Yavaş olacağını düşündüğünüz bir haber ama çok hızlı bir şekilde sizin hanenize düşebilecek bir haber demek istiyorum öncelikle. Ee, çok fazla takıntı, düşünce, acaba ve gelecekle alakalı kaygılarınızı görebilmekteyim. Evet, gelecekle alakalı kaygılarınız var ama bu kaygılar geçecek. Emin olabilirsiniz. Neden geçecek ve nasıl geçecek sevgili dostlarım? Ee, kiminle probleminiz varsa o kişiyi karşınıza alacaksınız ve bir konuşma yapacaksınız. Yani sizler net olan insanlarsınız ve bu yüzden de arkadan dümen çevirmeyi bilmiyorsunuz. Ve kiminle probleminiz varsa onunla bunu paylaşacaksınız. Kafanızda oluşan soru işaretlerini tamamıyla ve tamamıyla güzel bir şekilde temize çıkartacaksınız. Evet arkadaşlar, bir fare çıkmış. Fare e, sıkıntı anlamına gelir. Sıkıntı yaptığınız bir konuyla alakalı. Artık içiniz açılacak ve o konu gerçekten pozitife doğru ilerleyecek. Ben hiçbir şekilde kötü, e, negatif görmedim şimdiye kadar. Evet. Arkadaşlar, yasak aşk yaşayan sevgili dostlarım var ise aranızda. Şimdi ben iki kişi arasında kalmış bir insan görebiliyorum. Ee, size karşı dönüyor, e, hanesini kötülüyor. Yani hanesini kötülüyor derken eşiyle alakalı e, çok fazla mutlu olmadığını ve o evde artık durmak istemediğini artı e, ve hanenin içerisinde arkadaş gibi olduğunu söyleyen bir insan var burada. Yani bu evliliğin bitmesinde sizin bir rol oynamadığınızı söyleyen bir kişi var. Şimdi bu doğru mu söylüyor? Bu insana güvenebilir miyim acaba? Gibi soru işareti yöneltirseniz arkadaşlar doğru söylüyor bu insan. E, hanesinin içerisinde tadı tuzu olmayan ve hanesinin içerisinde istenmeyen bir insan artı e, artık bazı şeyleri açığa çıkartmaya çalışıyor. Yani e, derler ya hani karaya vurmaya çalışıyor. Gerçekten o şekilde. E, zaten hanesinin içerisinde bulunduğu kişi de biraz şüphelenmeye başlamış. E, şüphelerinde haklı olduğunu öğrenecek ve ben e, yasak aşk yaşadığınız bu e, partnerinizle alakalı kendisinin bir mahkemesi olabileceğini görebilmekteyim. Yani e, kendisi şu anda bir pürüz döneminde ve size karşı da ilgisi azalmış olabilir ya da ayrılmış olabilirsiniz. Kendi evindeki sıkıntıları, kendi hanesindeki bazı e, bozulmaları düzelttikten sonra gelecek sizlere.
Yani bu haneyi e, ortadan ikiye bölen aslında siz değilsiniz. Sizden önce e, gerçekten bir ayrılık düşünülüyormuş. Ama e, karşıdaki kişi, yani nikahı olan kişi biraz böyle sizleri yokuşa sürmek istemiş ve bu yüzden de e, ayrılma kararını kabul etmemiş olduğunu görebilmekteyim. Ve bu yüzden de e, biraz uzamış bu ayrılık ama ayrılık gerçekleşecek ve o insan sizlere karşı dönmüş, ex partner diyelim arkadaşlar biz buna. E, ex partneriniz gerçekten yüzünüzü size doğru dönmüş ve haneye sırtını dönmüş bir şekilde görünüyor. Evet, devam ettiğimde ise güzel bir anahtarınız var ve bu anahtar e, sizlere geldikten sonra çok güzel bir şekilde ferah yaşayacaksınız ve bu ferahta arkadaşlar gözyaşı dökeceksiniz. Yani ferah ve mutluluk gözyaşlarınızı net olarak görebilmekteyim. Ve önünüzde eğilen bir kişi. Gerçekten e, bu insandan bu performansı beklemiyorsunuz. Yani şöyle diyebilirsiniz kendi kendinize. Ya bu insan burnu yere düşse eğilip almaz. Hani bir organı yere düşse eğilip almaz. Dönüp de bana mı e, yalvaracak ya da dönüp de benden e, af mı dileyecek? Arkadaşlar bu insan sizden hem helallik isteyecek, hem af dileyecek, hem de pişmanlığını dile getirecek. Ve ben bu insanın e, nasıl bir kişi olduğunu söyleyeceğim. Eril ve dişil tüm dostlarım, lütfen alınması gereken yere alının arkadaşlar. Bu kişi orta boy ve orta kiloda olan bir şahıs, e, esmer bir insan. Şimdi hangimiz daha esmer derseniz partneriniz olan kişi sizden daha esmer olduğunu görebilmekteyim. Ve gerçekten e, bu ilişki düzeldikten sonra tekrardan sekteye uğramayacak. Tekrardan bir bitiş yaşamayacaksınız. Ee, ona güvenebilir miyim? Evet, güvenebilirsiniz. Artı, parantez içinde e, açmak istiyorum. Bir evlilik teklifi alacaksınız. Ve bu evlilik teklifine gerçekten çok şaşıracaksınız. Hiç beklemediğiniz bir evlilik teklifi. Bu sizin doğum gününüzde olabilir. Yılbaşında olabilir. Ee, güzel bir şekilde alacağınız bu evlilik teklifi tabii ki de sizin kafanızda evet ama bunu belli etmeyeceksiniz. Biraz böyle naza çekilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bebek isteyen arkadaşlarım var ise aranızda ya da torun torba sahibi olmak isteyen e, sevgili dostlarım var ise tabii ki de yaşları benden büyük olduğu için ellerinden öpüyorum şimdiden. E, güzel bir torun, güzel bir yeğen, güzel bir evlat e, net olarak görünüyor arkadaşlar. Gerçekten çok temiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Artı erkek bebek olarak görünüyor.
Ufak ufak haberler, fakat ufak haberler e, büyük yaptırımlar demek istiyorum. Yani ne demek olur? yedi gün içerisinde, şurada yedi var arkadaşlar. Nasıl gösterebilirim? Şu dipte yedi var arkadaşlar. Ee, yani bu ne anlama gelir? Ufak e, bir haber olduğunu düşündüğünüz ama sizin hayatınızı tamamıyla ve tamamıyla düzeltecek olan, e, olan bir haber gelecek. Hatta ardı ardına üç tane haberiniz gelecek ve bu haberleri çok sevinç yapacaksınız. Evet, dilekler tutulsun lütfen. Güzel güzel dilekler tutun sevgili dostlarım. Evet, dilekleriniz inşallah olacak. Tüm niyet ve istekleriniz, e, arzuladığınız ne varsa inşallah birer birer olur. Evet arkadaşlar, yükseğe çıkmışsınız. Artık kariyerinizde yükselmeyi beklemektesiniz. E, kariyerinize çok güzel bir şekilde yükseleceksiniz. Eğer ki bir işten terfi, e, terfi olmak isterseniz evet olacak. Tertemiz bir şekilde görünüyor. E, işsiz olan arkadaşlarım, sizler için sesleniyorum. Başvuru yaptığınız bir yerden e, güzel bir haber gelecek. Gerçekten temiz, güzel bir haber gelecek. Orta yaşlı, e, kumral olan bir insandan, bir beyefendiden daha doğrusu alacağınız bir iş haberi var. Temiz, ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Bu aralar bel ağrısı, karın ağrısı ve mide bulantısı yaşayabilirsiniz. E, bu da kök çakranızla alakalı olan bir tıkanıklık. E, bu tıkanıklığı açacaksınız tabii ki de arkadaşlar. Bu geçici bir dönem. E, kalıcı bir dönem olduğunu görmüyorum ve hayatınızda eksi bir yaşatmayacak tabii ki de sizlere. E, iş konusuna baktığımda evet, iş konusu gerçekten çok çok güzel bir şekilde e, temize çıkacağını net olarak görebilmekteyim. Ferah bir şekilde. Evet arkadaşlar, şurada e, iki kişiyi görmüşsünüzdür. Şurada. İki kişi var ama üstte de bir yılan çıkmış. Yani yılan da değil aslında, böyle kurt gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Ee, bu demek oluyor ki karşılıklı ilişkilerinizde ya da hanenizin içerisine nazar değiren ya da e, bir şeyler yapmak isteyen, yani bir şeylerden kastım tabii ki de bu büyü vesaire değil arkadaşlar. E, bir şeyler yapmak isteyenden kastım işte konuşmayla olsun ya da e, bir ima ile olsun aranızı bozmaya çalışan kişilerin olduğunu görebilmekteyim. Fakat siz artık çok güzel bir şekilde e, korunma dönemine geçmişsiniz. Koruyorsunuz, kolluyorsunuz kendinizi, e, kişiliğinizi ve gerçekten karakterinizi tertemiz ve sağlam.
Bir kişiye yardım edeceksiniz. Yani siz iki kişi dışarıya çıkacaksınız ve o dışarıya çıktığınızda yaşlı bir adama, altını çizerek söylüyorum, yaşlı bir adama yardım edeceksiniz arkadaşlar. Ee, eli bastonlu yaşlı bir adam var. Bakın şurada. Eli bastonlu yaşlı bir adam e, sizin yolunuza çıkacak ve sizden gerçekten e, yardım isteyecek ve bu yardımı o insana yapacaksınız. Ama ondan sonra kapalı olan tüm nasip, kısmet, her şeyiniz açılacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, yardıma ihtiyacı olan bir insan olduğunu görebilmekteyim. Ve yardımı da yapacaksınız. Allah nasip kısmet ederse e, o güzel yardımı o güzel insana yapacaksınız. Ve o e, size bir yaşlı insan gelir ise arkadaşlar lütfen e, geri çevirmeyin. Bakın net olarak gösteriyorum size parmağımın ucunda. Kimin ne olacağı belli olmaz. Kimin duasının kabul olacağı da belli olmaz. E, o yüzden de dediğim gibi e, dikkat edin derim. Evet, ben isim vereceğim şimdi sizlere. Şurada yazıyor, görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, eril ve dişil. Dişil olanlar için söylüyorum Arif. E, eril olanlar için söylüyorum Arife ya da e, A, F, R, I olan. Yani benim bu söylediğim isimler olmasa bile içindeki harfler varsa lütfen alın, kabul edin. Bir geri dönüş ve bir evlilik yapacaksınız. Net olarak görüyorum. Bakın burada bir gelin resmen duvağını sürmüş şurada. Gördünüz mü bakın. Ve isim de şurada arkadaşlar. Şurada. Şu A, R, E, İ de var. Evet arkadaşlar, nasıl alıp kabul etmek isterseniz alın. Ve son olarak bir mahkemeyi çözememişsiniz. Yani ne olacak, ne bitecek, nasıl geçecek bu mahkemem diyorsunuz. Bakın bir anahtar var. Uzun süreden beri çözüme kavuşturamadığınız ne varsa, evet, çözüme kavuşturacaksınız. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde artık nihai ve pozitif sizin lehinize olan bir karar verilecek. Karşı tarafın ise aleyhine olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Ee, bana abone olarak niyetlerimize dahil olabilirsiniz. Ee, ben gerçekten böyle fazlalaştıkça abonelerimiz ve ailemiz fazlalaştıkça gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, biz artık kalabalık bir sülaleyiz. Çok şükürler olsun ki.
Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, tabii ki de her zaman bireysel açılımlarınız için bekliyorum. Evet arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlarım.